Zamansız Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere közlenmiş patlıcan yatağında domates soslu köfte yapacağım. Tamam. Köfte harcımız yaklaşık yarım saat ile 1 saat kadar dinlenmesi gerekiyor dolapta. Sonra da pişirmeye hazır hale gelecek. Ocakta. Bunun için önce patlıcanlarımızı çatalla şöyle delikler açıyoruz. Patlıcanlarımız patlamasın diye. Şimdi közlenecek. Közlendiği zaman zaten anlarsınız, iyice kırış kırış olacak patlıcanın dış kabukları. Sonra hazır hale gelecek. Tamam, durdun mu?